Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Köye geldik. Hayvanlara bakalım dedik. Ufak tefek değişiklikler yapacağız. Yine <laughs> para harcayacak bir şeyler buldum. Bir tane daha varil aldım. Aslında yem var ama yemin bol olmasını seviyorum. Bir çuval mısır, bir çuval buğday aldım. Sanki aylarca böyle kar yağacak da yerden kalkmayacakmış gibi. Bizim burada öyle çok yoğun kar yağışı yok. Cumartesi kar yağışı bekleniyor yarın. Yine de tedbir alma gereği duydum. Şimdi arkadaşlar başka maşraba aldım. 13 tane. Şimdi bunların her gün gelemem diye maşrabalarını, sularını 2'ye çıkarmıştım. Dedim oldu olacak 3 olsun. Şöyle arkadaşlar, şu tahtaları görüyorsunuz. Bunu böyle kapıya ya da müsait bir yere vidalarım. 2 tane maşraba rahat sığıyor. Evet, uygulaması bu. Bu şekilde yapıyorum. Şu kapılara düşünüyorum. Başka müsait yer yok. Bu tarafa yapamam. Çünkü buradan üzerine basıp şuraya çıkmaya çalışıyorlar. Daha önce kırıldı. Vallahi uğraşıyoruz işte arkadaşlar. Bir şeyler yapıyoruz. İnternetten yine 2 tane damacana suluk siparişi verdim. Kargoya verilmiş bugün. Pazartesi elimde olur. Şimdi aşağıda, şurada ve diğer büyük tavukların olduğu yerde birer damacana suluk var. Ama bitirebiliyorlar. 2 gün, 2,5 günde falan. Ya ben işimi sağlama alma taraftarıyım her zaman. İkişer tane olursa hani icabında 5 gün bile gelmesem olur. Tamamen çabam onun için. Yoksa her şey hazır aslında. Şimdi arkadaşlar bu arada yumurtayı yeni bulduk. Hani Bolulu'nun yumurtası yeniyordu. Ferik'ten şüphelenmiştik. Ancak Ferik değilmiş. Horoz yiyormuş. Çünkü Ferik'i ben aşağıdaki, birazdan gösteririm, kümese aldım. Oraya bir tane de şey bıraktım. Başka yumurta işaretli. Hayvan yumurtladı. O önceki yumurta da duruyor. Yumurtada bir sıkıntı yok. Yumurtayı horoz yiyormuş. Sevindim, şöyle sevindim. Feri'yi kutuda beslemek zor. Her gün de gelemiyorum. Hani horoz taşıma çantasında. Şimdi çok güzel olacak. Feri'yi ben bırakıyorum horozun yanına. Geldikçe bir iki saat duruyor. Çiftleşiyorlar. Ondan sonra yumurta almaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar beraber bakalım yumurtalarımız var mı? Varsa alalım. Durun bakalım. Durun bakalım.
Evet, maşallah kızıma. Kızım yine yumurtlamış. Belki bugün de yumurtlayabilir öğleden sonra. Bu öğleden sonra yumurtluyor. Bu ekibimizin yumurtası 6 oldu. 6. yumurtayı almış olduk. Aslında var ya, bir kameraman olsa o kadar rahat olacak ki. Kendim hem kamerayı tutup hem de yazamıyorum. Hemen yazalım arkadaşlar. Birlikte 5 yumurta vardı. 6 oldu. Yani çok şükür birikiyor. Zonguldak 6. Evet, Z6 yazdık. Şimdi gidelim. Diğerine bakalım. İnşallah diğeri de yumurtlamıştır. Diğerinin yumurtasını da alalım. Bu arada diğerine de ben şey takacağım. Maşraba. Hani gelemezsem diğeri orada 2-3 gün. Tek su var. Vidaları da alayım elime. Yani var ya, bu sene vidaya harcadığım parayı da düşünemiyorum artık. Gerçi bu vida işe yaramaz ya. Bir de büyük vida lazım bize. Şu kutuyu alayım. Nasıl olacak? Şunu kolumun altına alayım. İki maşraba. Neyse arkadaşlar. <laughs> Vazgeçtim, sonra alacağım. Şimdi hepsini beraber yapamam. Dursun. Geçelim bakalım. Bu arada arkadaşlar sık sık video atıyorum ama yine takipçiler abi yeni video yok mu? Yeni video yok mu diyorlar. Aslında son videodan bu yana 3 gün geçmiş. Yani sağ olsunlar. Seviyorlar bizi izlemeyi. Yani birçok kanala göre sık video attığımı düşünüyorum. Dur yavrum dur. He, çıkmaya mı çalışıyor, ne yapıyor? Şimdi şu yumurtayı da kırmadan arkadaşlar gidelim. Buradaki yumurtayı alalım. Şunu bırakayım şöyle. Z6'yı. Yumurtayı alalım diyorum ama inşallah bir aksilik yoktur. Hadi bismillah. Kızım sen niye böyle çırpınıyorsun ya? Dışarı çıkmaman lazım. Dışarı çıkmaman lazım kızım, ne yapayım? Ha, yemi hep dökmüşsün. Pek hoş olmamış. O arkadaşlar, evet, iki yumurta var orada. Diğer yumurtamız da hazır. Onu ben alayım. Feri'yi de dışarı kaçırmayayım. Gel bakalım yumurta.
Evet. Hayırlısıyla yumurtamızı aldık. Çok şükür. Bunun kaç oldu? 3'tü, 4 oldu. Şimdi böyle iyi oldu arkadaşlar. Burası rahat. Yani hayvan sevindim hayvan adına. O çanta pek içime sinmemişti çantada durması. Daracık alanda. Yeme suyu var. Oldukça geniş bir alan. Şöyle yumurtamızı da gösterelim. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Sizden ricam. Yani benim için çok önemli bu. Hani ilk kez şöyle çok kaliteli hayvanlardan yavru alıyoruz. Rastgele değil. O yüzden önemli. Buna da yazalım. Buna da ne yazalım? B3. Pardon, B4. B4. Evet, bu da Bolulu'nun dördüncü yumurtası. Ya bunlara numara yazıyorum çünkü yani gürk ayarlamakta sorun yaşayabilirim. Zaman geçebilir. O yüzden gecikirse ben yumurta almaya devam edeceğim bunlardan. Şu anda bende gürk yok. Ama 11'i tamamladıktan sonra yine gürk bulamazsam yumurta almaya devam ederim. O yüzden numara koyuyorum. Numaralı olsun. Bir sonraki şey, hani gecikme olursa en taze yumurtaları koyarız. Buradaki ekibimiz de güzel. Maşallah sıkıntı görünmüyor. Bunlara bir 3 gün antibiyotik verdim. Hiçbirinde bir şey yok. Akıntı bilmem ne yok. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Şu yumurtaları yerine koyayım. Şuradaki değişiklikleri yapayım. Ondan sonra horozları da gösteririz. Videoyu öyle bitiririz. Şimdilik burada bir ara verelim. Arkadaşlar yağmur başladı. <laughs> O yüzden buğdayları aşağıya aldım. Yemleri. Önce video çekeyim. Telefon ıslanmasın. Sonra işleri yaparım dedim. Az önce görmüştük. Yumurtasını aldık. Burada arkadaşlar kocaman ve eşi var. Zonguldaklı. Çok şükür bunlarda bir sıkıntı yok. Yumurtaları birikiyor. Çift maşrabaya geçtim. Daha önce söylemiştim. Bakın ikisi de daha yarım olmamış. 2 gün geçti. Sıkıntı yok. Ama her zaman işi garantiye alma taraftarıyım. Bir tane de şu iç kısma kapıya takacağım. Geçici olarak. Yaz döneminde zaten gerek yok bu kadar süt koymaya. Ama kış döneminde hani olur ya. Kar olur, kış olur ya da gelemeyiz. Hava kötü oluyor. O yüzden tedbir alacağım. Bunları da şöyle 2 tane şuraya asacağım ya da bir tane. Şöyle devam edeyim arkadaşlar. Sıradan göstereyim hayvanları. Yağmur artıyor.
Burada uzun Arap var. Maşallah. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yemin suyu da yerinde. Yemi biraz dökmüş tabii bu. Bakın şuralara dökmüş. Daha yeni doldurdum aslında ama bazen döküyorlar. Gel oğlum gel. Eldiven taktım artık. Bunda ısırma yok ama aşağıdaki grupta bayağı köpek gibi ısıranlar da oluyor. Kambur ısırıyor mesela. Buraya bakalım. Hay maşallah. Alakanat. Aslanım benim ya. Bunların da bu pazar 14 günü doluyor. Bunlara bir prova daha veririz. Ama bu sefer artık şey yapacağım arkadaşlar. Bunları iki kez açık gördük yeterince. Yani gaga açık. En azından üst gagalık takıp bakacağım. Hayvanları yıpratmak istemiyorum. Zaten ısırma olayını artık hallettiler fazlasıyla. İlk uçuşlarda kapalı tercih edilmez. Ama sonrakilerde kapalıya geçiş yaparım ben. Burada arkadaşlar Bolulu ve eşi var. <laughs> Oğlum sen yiyormuşsun ya horoz yumurtayı. Ferin günahını aldık senin yüzünden. Olsun. Yesen de razıyız. Çözüm var bizde. Senin oğullarını alalım bakalım nasip olursa. Vallahi her şeyi yoluna koyduk. Yani yumurta birikiyor. Şimdi gürk düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. İnşallah buluruz. Hadi hayırlısı bakalım. Bunda da artık ferik ayrı diye yumurta yemin üstüne şey koydum. Mısır koydum. Yumurta yemi yemesin hayvan. Boşuna kilo almasın. Zaten ferik yok. Burada Nisan yavrumuz aslanım. Bu diğerlerin içinde tüyü en düzgün olan, kendini en erken yapmış olan. Nasılsın? Baksana ya, su olduğu gibi duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gelmesem de oluyor. Ama yine de içim rahat etmedi. Geldim işte. Ufak tefek değişiklikler yapacağız. Maşallah oğluma. Gelelim buraya. Hızlı gitmeye çalışıyorum ama neyse ya, olduğu kadar. Bu hayvan vuruyordu. O yüzden buna çok yaklaşmak istemiyorum. Gel. Bu Asi'nin rakibiydi ama Asi gitti tabii ki. Şimdi bu rakipsiz kaldı. O niye mi oğlum? Kağıt mı yiyorsun ya? Öyle her şeyi yeme. Dursun bakalım. Duruyor şu anda. Bir sıkıntı yok. Ya bu ezildi provada. Ama Asi gitti. Burada arkadaşlar yine Nisan yavrusu. Sular hep duruyor gördüğünüz gibi. Oğlum sen şu boyundaki tüyleri bir yap ya. Ne böyle ince ince boyundan tüye girmişsin tekrar. Hayvanlar çıkmak istiyor. Yani artık enerjileri fazla geliyor. Şu an öyle bir şey yapamıyoruz ama bakacağız bakalım. Buna da bakarız yani kısa süreli de olsa. Şimdi arkadaşlar geçen videoda soran vardı. Bir tane hayvan geldi demiştim. Bir galibiyeti olan. Onu şöyle kısaca göstereyim. Merak edenler vardı.
Gel, gel bakalım gel. Bu benim hayvanım değil. Hayvan bu arkadaşlar. Maşallah. Sübhanallah. Gel oğlum gel. Böyle bir güzellik işte. Bunu çok da göstermeye gerek yok. Başkasının hayvanı şimdi nazara da gelmesin. Tavuklar ne durumda? Ha, burada bir tane Hint kaldı. Onu da yavrum ben gideceğim. Ben sizi bekleyemem. O Hint'i de arkadaşlar diğer tarafa alacağım. Birazdan. Bunlara da bir tane daha suluk lazım. Yani sipariş ettik. Maşraba suluk. Şu Hint'i buradan alayım ben öbür tarafa. Hem orada yumurtlasın diğer tarafta. Bu çok güzel gürklük yapıyor bu Hint. Güzel yani. Civcivleri güzel büyütüyor. Belki denk gelir hemen bunu yatırırız. İnşallah hani gürk aramak zorunda kalmam. Bakın şuradaki suya bakın. Yarım da olmamış. Bazen çabuk bitiyor. Bazen az geç bitiyor. Onu da anlamış değilim. Yumurtaları alalım arkadaşlar. Varsa tabii. Bilmiyorum, belki de yemişlerdir. Bir tane. Ha, buraya yapmışlar. Ne hikmetse hep herkes aynı yere. Şunu koyalım. 1 2 3. Babam diyor ki kümesi ayırdın herhalde sen artık diyor. Dedim ne yapayım, sen öyle istedin. Hintleri al buradan diyor. Babam şu mavici horoza hayran, onun ötüşüne. Dışarıda Hint olduğu zaman tabii ki ötemiyor hayvan. Hint bastırıyor bunu. O yüzden hep böyle olacak değil gerçi arkadaşlar. Şimdilik böyle dursun da ben yine Hintlerimi salarım, horozlarımı sırayla. Gerekirse maviciyi kapatırım. Yani bir yere kadar yani. Hint'ten de değerli değil. Benim gözümde. Şu gruba bakalım. Var mı bir sıkıntı? Sıkıntı yok. Kirlenmiş buralar. Sular duruyor. Temizlenmesi lazım. Hayvanın da gözü düzeldi bayağı. Yeni göz oluştu. Bundan yavru almıştık. Yine Metin yavru alacak. Maşallah bir sıkıntı görünmüyor. Her şey yolunda. Sadece kümes temizliği lazım buraya. Şu tarafa bakalım. Bak bu çok hırçın. Gelirse eğer yine <clears throat> az bakar mısın ya? Şuna bir bak, şuna bir bak. Allah Allah. Oğlum hiçbir yer kalmadı. Sen görüyor musun yaptığı iş? Şimdi onun içi de pisleyecek. Sonra onu yiyecek. İnsene oğlum aşağıya. İnsene. Bu da hep başımıza takılıyor ha. Kambur burada. Kambur. Arkadaşlar geçen dedim, dün müydü, önceki gün müydü? Bu beni bir ısırdı. Bayağı bir ısırdı. Yani sabrımı taşırdı. En sonunda bir tane şöyle bir hafif bir <laughs> okşadım bunu. Şimdi bakıyorum sakin duruyor. Ne oldu? Bitti mi ısırma? Gel, gel. Bak la ısırmıyor artık.
Allah Allah. Bu mu lazımdı oğlum sana? Ya şöyle sakin ol ya, ısırma. Yani ısırı da aşırı ısırmayı sevmiyorum. O bildiğin elimi parçalıyordu ya. Şimdi sakinleşmiş. Bazen herkese anladığı dilden bir yanıt vermek gerekebiliyor. Bu da inadına yemi döken hayvanımız. Bakın 3 tane suluk koydum. Bu maşrabayı doldurduk. Hepsini dökmüş. Daha vermiyorum. Daha yem vermeyeceğim. Bu kadar israf olmaz. Vallahi yerdekileri bitirsin. Gel gel gel. Hırs mı yaptın sen, gel. Yerdekileri bitirsin arkadaşlar. Daha gerçekten yem koymayacağım. Ben uğraşamam bununla. Yerdekileri bitirsin. Yani yem, su hepsi bol. 4-5 gün gelmesem bile oluyormuş neredeyse. Bunun yemini de bunun suyunu da hepsinin sularını çift maşraba yaptım. Çift maşrabaya çevirdim. İçim rahat. Hani gelmesem de oluyor. Vallahi ben 4-5 gün gelmesem bile olur yani. Kameradan bakıyoruz zaten şöyle dışarıda ne var ne yok. Evet. Bunu kapattık artık. Bu bayağı kaldı dışarıda, aşağıda. Güzel maşallah. Metin'in yavrusu bu. 3 kiloyu geçmiş. Güzel boylu, kaliteli, güzel bir hayvan. Maşallah diyelim. Gelelim Çilli'ye ve videoyu burada bitirelim. Çilli'ye gelelim, videoyu bitirelim arkadaşlar. Çillimiz de böyle. Çilli'ye de 3 maşraba su koydum. Gel oğlum gel. Bak içim rahat işte şimdi arkadaşlar. Böyle hepsinde su bol, yem bol ya. Hani ne olacak, hayvan aç susuz kalır mı korkusu yok. Bir ara bu çok yem döküyordu. O işi bıraktı. Çok şükür. Gel, gel oğlum gel gel. O sorun kalmadı. Güzel yani. Yavruyken döküyorlar ya. Biraz daha büyüdükçe, yavaş yavaş büyüdükçe bu yem dökme işini bırakıyorlar. Maşallah oğluma. Evet arkadaşlar. Son durum bu. Hayvanlar bu şekilde. Yumurtalar birikiyor. Herhangi bir sorun yok. Allah'a şükür olsun. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani hayvan sahiplendirir misin diye soran çok oluyor. Şu an sahiplendirmiyorum arkadaşlar. Ben bunları satacaksam açıkçası emeğine değmeli. Görüyorsunuz kanalda siz de. Bunların hepsi emek, masraf. Yani iyisi de aynı masraf, kötüsü de aynı masraf. En azından bundan sonra artık hani üst düzey hayvanlara geçiş yapıyoruz. Sahiplendirdiğimiz zaman da emeğinin karşılığını almış oluruz. Amaç para kazanmak değil. İşte masrafını karşılasın yetiyor. Yani yem masrafı. Arkadaşlar videoyu bitirmiştim ama şöyle bitmiş halini de göstereyim dedim. Bahsettik. Yağmur yağıyor diye bitiremedik. Şöyle 3 tane suluk koydum. Yani ben buraya uzun süre gelmesem hiçbir şey olmaz.
Damacana suluklar da pazartesi gelecek. Yine şu damacanayı doldurdum. Bunu da şu suyu da koydum yedek ne olur ne olmaz diye. Yemlerimizi koyduk arkadaşlar. Gelişim yemi. Kırık mısır. Bunda da aynı şekilde. Şu diğer tek bir tane Hint kalmıştı. Onu da buraya getirdik. Şu an ne yapıyor bilmiyorum. Korktu mu? Buraya da arkadaşlar bugün yeni aldığım mısırı ve buğdayı koydum. Şunun kapağını bulamadım yeşil varilin. Nerede bilmiyorum. Ben de şöyle şimdilik pislik olmasın diye böyle koydum. Evet, yeni tavuğumuz burada. Diğerleri onu keşfetme peşinde. Işığı yakalım. Yani her şey tamam. Tek bir eksik var bana göre. İkinci damacana. İlk bir damacana burada. Bir tane de buraya koyarım şu tarafa. 10 numara 5 yıldız olur. Gayet güzel olur. Bir de şu şeyi göstereyim. Yaptığım horoz kümeslerindeki değişikliği. Yani suluğu bitirelim. Arkadaşlar burayı da böyle yaptım. Şuraya taktım suluğu. Görüyorsunuz. Hepsine takamadım. Uzun vida gerekiyor. Uzun vida bitmişti. Şurada var mesela, bakın. Daha iyi görünür. Şu şekilde yaptım. Gayet de kullanışlı. 3 tane maşraba. Yaz döneminde bunlara gerek yok da kış döneminde hani ne olur ne olmaz diye gelemeyiz diye böyle yaptık arkadaşlar. Güzel olduğu düşüncesindeyim. Şunlar artan maşrabalarımız dursun. Kırılıyor çünkü zamanla. Bakın şuraya bakalım. Görüyorsunuz. 2 tane kapıda, 2 tane burada. 4 tane su kabı var. Daha bunlar hani kolay kolay susuz kalmaz. Bir de yumurta var mı diye bakayım. Yumurtlamıştı ama yok. Zaten yumurtlarsa geç yumurtlar. Bir tane almıştık. Evet arkadaşlar, elimden geleni yapıyorum. Tedbirimizi alalım. Takdiri Allah'ın artık. Bakın şurada da böyle yaptım. Yani ikinci iki suluk vardı. Bir tane daha ekledim. 3 oldu. Oğlum. Gidiyorum ben şimdi. İşleri bitirdim. Hayvanların suyunu verdik. Sularını koyduk. İlerleyen dönemde yeni videolarla karşınızda oluruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.